Ayak bileği için bir de global bir yöntemden bahsetmek isterim. Gerek arkaya gerekse de arka pozisyona kaymış bir ayak bileğimizden bahsedersek bu bazen dediğim gibi topuklu ayakkabı olabilir, bazen çok sık pedala basan şoför arkadaşlarımız olabilir, bazen de işte sedanter oturma hayatıyla meşgul olan kişiler olabilir. İşte bunların hepsinde de bir ayak bileği problemi yaşanabilmektedir. İşte bunun sonucunda da ayak bileği problemi zamanla diz problemi, zamanla kalça problemiyle karşımıza gelebilmektedir. Biz bunu istemiyoruz. Lütfen ayağınıza iyi bakın ki kalçanız da bozulmasın. Kalçanız bozulmasın ki sonra ankilozan spondilit gibi kalça biyomekaniğindeki problemlerle karşımıza gelmeyesiniz. İşte buna karşı da yani koruyucu bir nitelikte ayak bileklerinize ve ayağınıza veyahut da diğer yapılarınıza yardımcı olun ki bunlar dönüşüp de sonra hastalıklara, hastalıklara dönüşüp karşımıza veya karşınıza gelmemiş olsun. İşte buradaki tekniğimizde de gerek hangi pozisyonda olursa olsun ayağımız, burada ayak bileğimizin özellikle bir rahatlatılması, eklemin bir gevşetilmesi, onun çevresindeki bağların bir e, gerginliğinin ortadan kaldırılması önemli bir e, şeyimizdir, sorunumuzdur. Onun için de buna karşı bir davranışımız olacak. Buna karşı da yapmamız gereken şey elbette ki bunu e, yani e, yaparsınız, yapamazsınız diye bir e, iddiamız olmasın şimdi ama özellikle bu davranış ayak bileğini hızlı bir şekilde kurtaran bir hamledir. Bunu elbette ki çoğunlukla, yani daha doğrusu aslında her zaman bir sağlık ekibinin, sağlık bir, bu konudaki ekolünün yapması daha doğru bir davranış olacaktır. Burada da yapmamız gereken şey elbette ki kişinin ayağının sabitlenmesidir veya bacağının. Ondan sonra da o eklemi hafifçe yani e, gezdirdikten, dairevi hareketler yaptıktan sonra o bölgede eğer bizim bir kısıtlama, bir blokaj olduğunu hissettiğimiz alan var ise o bölgeyi tespit ettikten sonra hafif gerdirme ile birlikte o eklemi serbestleştirmek ve gereken davranışı bulunaraktan bir mantar tekniğiyle onun ortadan kaldırıp, sorununu ortadan kaldırıp eklemi rahatlatabiliriz. Bunu bazen sadece gerdirme yöntemiyle de tutup sadece bırakabiliriz. Bazen de onu bir hamleyle eklemi rahatlatabiliriz. Burada yapmamız gereken şey ondan sonra da eklemin rahat olup olmadığını bir kontrol etmektir. O, evet, çoğunlukla bu davranışımızdan sonra eklemde herhangi bir sıkıntı kalmayacaktır ve o kişinin zarar görme unsuru ortadan kaldırılmış olacaktır.